Parti süper. Size bir haberim var. Örümcek, sen de bize katıl. Korkmayın, o çok iyi. Onu dün bahçede gezerken buldum. Tek başınaydı. Merhaba. Burada yalnız başına ne yapıyorsun? Karnın aç mı? Hadi gel benimle, karnını doyuralım. Ay yazık. Al hadi ye. Ben yüzmeye gidiyorum. Hadi gidelim. Deneyelim bakalım. Hadi kertenkele. İleri. Çocuklar bana bakın. Şimdi gününüzü göreceksiniz. <laughs> Başlıyorum. Vay, çok iyiydin kertenkele. Teşekkürler. Su çok güzel. Gelsenize. Şimdi suya buz ekleyeyim de görün. <laughs> Korkunç. Kertenkele iyi misin? Ne yapacağız? Kertenkele çocuk. Yardım edin. Parti devam ediyor. Sizin için başka planlarım var. Alın bakalım. <laughs> Koş. Kedi çocuk, şimdi ne yapacağız? Bütün bunlar kesin Romeo'nun işi. Arabam! Bundan kötü ne olabilir ki? Düzenek yıkılıyor.
İşlem tamam. <laughs> Gidelim. Onu kaçmadan yakalamalıyız. Arabam iyi durumda. Kedi arabası bozulmuş. Tamir gerekli. Ağı yanına al. Ben hazırım. Örümcek nerede? Oo, hayır, gitmiş bile. Büyük bir kutlama yapalım. İşte hamburger dediğim böyle olur. Aa, yardım edin, kurtarın beni. Birinin yardıma ihtiyacı var. Ben gidiyorum. Aha, işte buradasın. Yakaladım seni. Bırakın beni. Her şeyi eski haline döndürürsen bırakırız. Al. Burada bekle. Kertenkele çocuk, seni kurtarmaya geldim. Sonunda. Kertenkele, hadi çık oradan. Binin hadi, Romeo'yu yakaladım. Onu burada bırakmıştım. Yine ortadan kaybolmuş. Neyse ki örümcek burada. Çocuklar, düzeneyi onarmaya gitmeliyiz. Örümcek, hadi sen bizimle geliyorsun.